Günümüz esnaf ve sanatkarlarımıza ve halkımıza temeli akıl, ahlak, bilim ve çalışma gibi dört ana unsur üzerine kurulu bulunan ahiliğin doğup geliştiği dönemlerdeki işlevlerini, devletine olan katkılarını, esnaf ve esnaflığın temel ilkelerini anlatmak, Türk esnafının önderi, kooperatifçilik, sendikacılık, standart üretim, kalite ve fiyat kontrolünün öncüsü olarak bilinen ve temelleri Ahi Evran tarafından atılan çağdaş yaşam şartlarına uygun törelerini yaşatmak, geçmiş tarihimize tanıştırmak, sanat ve ticarette iş ahlakını yerleştirmek ve ahilik geleneklerini hem yurdumuzdaki hem de dünya milletlerindeki esnaf ve sanatkarlara duyurmak, kısacası ahilik ruhunu yaşatmak amacıyla Ahilik Kültür Haftası kutlamaları ilimizde 1994 yılından bu yana sürekli olarak kutlanmaktadır.
Ahilik Haftası kutlamaları ile bu önemli geleneği hatırlattıkları ve yaşattıkları için Valiliğimiz ile Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odası yönetimimize şükranlarımı sunuyorum. Değerli konuklar, ahilik geleneği bu toprakların en iftihar edilecek, en gurur duyulacak özelliklerinden birisidir.
Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlakla çalışıp bizi geçen bizdendir. Ahi Evran'ın kalbini, kapını, sofranı açık tut düsturuyla hareket eden, ilimizde göreve başladığı ilk günden bu yana özverili çalışmalarında esnaf ve sanatkarları unutmayan, özellikle sorunların çözümünde ve güzelliklerin paylaşımında bizleri hiç yalnız bırakmayan esnaf ve sanatkar dostu Mersin Valimiz Sayın Hasan Basri Güzeloğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum.
Bir büyük medeniyetin, bir büyük kültürün ve zengin kimliğimizin zenginleştiricisi, besleyicisi ve geliştiricisi, kardeşliğimizin, milli birlik ve beraberliğimizin teminatı, esnaf anlayışımızın özü ve temel şiarı olan ahiliğin, bugün kutladığımız 21. haftasında, 21. kutlama yılında bu değerleriyle nice yıllara, nice günlere ulaşmasını, güçlenen ve büyüyen ülkenin, Türkiye'nin güçlü bir esnaf kesimi olarak daha nice bayramlara hem ülkemin hem de Mersin esnafımın ulaşmasını canı gönülden diliyorum. Ahilik kazanmayı maddi değerler üzerine inşa etmez.
Ahi ve ahi felsefesine inanan herkes, bundan beslenen herkes, hepimiz kazancın en büyüğünün gönül yapmak ve gönüllerde yer almak olduğunu biliriz.
Çok teşekkür ediyoruz.